Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok değişik bir oyun oynayacağız. Burada yiyecek, içecek isimleri yazıyor. Daha çok içecek.
Evet.
Ondan sonra burada da bardaklarımız var. Onların içine ne çıkarsa koyacağız. Hadi ilk önce ben çekiyorum.
<laughs> Ay.
İnşallah şalgam vardır ve Ecenaz'a gelir. Direkt bana geldi ya.
<laughs> Gelip kavgalı çıkarayım.
Şalgam bana geldi.
<laughs> Anne alamıyorum şalgamı. Aldım.
Getir. Arkadaşlar Ecenaz gitti şalgamı getirdi. Böyle kocaman.
Uy.
Adonis.
<laughs> Adanos. Ay.
Adonis, Madonis.
Bakayım. Uy, turşu suyu gibi kokuyor.
Aa, kokusu güzel ama tadı güzel değil falan. Ben yani bunu sevmiyorum.
Abi. Abi kokusu turşu deme. Turşu suyu gibi.
Sen çok az koymuştun, ben de çok az koydum. Aa, çok koydum.
<laughs> Bakayım.
Ya.
Anne bunu turşu suyundan yapmışlar galiba.
Benziyor, evet.
Çünkü turşu suyu kokuyor.
Al.
Şalgamımız gidiyor, ona görüşürüz deyin.
Hadi böyle yapacağım, gidecek, tamam mı? Arkadaşlar Ecenaz geliyor. Ecenaz moderatör.
Arkadaşlar kaydım, ayağım kaydı.
Hadi Ecenaz, sen de sıra çekme sırası. Şalgam bana geldi direkt ya.
Şunu seçtim.
İnşallah bal bir de pekmez vardır ve Ecenaz'a gelir.
Ne yazıyor?
Şekerli su.
Şekerli su. Bana şeker ver.
Dur ben koyayım. Ecenaz sen kameraya geç. Sen konuş orada birazcık.
Arkadaşlar biz
Ha.
konuşuyoruz. Geldi şekerli suyumuz da.
Ah. Suyu koydum ama şekeri koymadım. Ve küp şeker varmış.
<laughs>
O yüzden küp şeker at. Bana niye atıyorsun?
Ay.
Bana atacaktı az kalsın. Şöyle küp şekeri atayım mı biraz?
Hayır, ben buraya atıyordum zaten.
Tamam, küp şekerini atayım mı sana?
Bak. Atma bak, burada yanında şeker var. He, o sert.
Tamam.
O sertmiş.
Arkadaşlar zor çarptı. Neyse yeterli kadar döküldü.
Evet, ver bardağını. <laughs> Abi.
Şimdi bende sıra değil mi ya?
<laughs> Çok heyecanlı.
Pekmez.
Pekmez. Pekmez. Arkadaşlar pekmezimiz üstünde bir şeyler var. Fındık var.
Yaprak işareti var.
Evet.
Ben bunu nasıl koyacağım? Kaşık. Aa, ama bu kaşık kirliymiş.
<laughs>
Dur.
Arkadaşlar bakın yaprak işareti var.
Yeni kaşık aldım ve geldim. Benim de değil mi bu?
Evet.
Pekmez ve şalgam.
Uy. <laughs>
Arkadaşlar bunlardan bir yudum almak zorundayız.
Evet. Yani hepsini bitirmek zorunda değiliz ama bir de olmak zorundayız.
Hadi Ecenaz'da sıra. Ecenaz'da olunca sıra çok rahat oluyor. İnşallah bal gelir an. Daha demin oynadık. Bana Aa, Jojo Jobs ona geldi. Coco Pops ona geldi ya.
Yo yo yo.
Bir kere de bana gelseydi. Bir tane koyayım mı içine? Arkadaşlar bakın şöyle şöyle yuvarlak. Allah gitti.
Kameraya.
Ecenaz ben de koyabilir miyim içine? İki tane.
Tamam. İki tane koy.
Bunları sana koyayım, kendime başka alayım.
Iy, bunlar eriyince çok kötü oluyor tatları. Suda eriyince bir felaket olacak.
Şimdi sıra bende mi? Iy.
<laughs> Sarı kızın tadını ben hayatta katmam.
Nesquik tozu sonunda. Nesquik ile ilgili bir şey geldi. Daha demin Ecenaz'a da Nesquik tozu geldi. Şeyi de. Nesquik.
Arkadaşlar kötü olursa bunu çıkaracağım. Peçetemi hazırlayayım şöyle. Böyle.
En son karıştıracağız arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Ya ama hepsini döküyorsun.
Ya çok azıcık döktüm. Ne bir hack.
Bak arkadaşlar 3 tane kağıdımız kaldı.
Tuzlu su. Direkt bence tuz ekleyelim üstüne.
Tuzlu. Ver.
Su eklemek istiyor musun üstüne?
Hayır.
Senin için daha kötü olacak.
Neden?
İşte çok ekli. Arkadaşlar çok ekli, kendi kötü oluyor öyle. Aa, düşüyorum düşüyorum. Aa, ya bunlardan birisi bal kesin.
<laughs> Ay.
Bismillahirrahmanirrahim. Bir tanesinde su var, bir tanesinde bal var.
Ay küskün.
Hangisinde bal var acaba? Bunu mu seçsem? Bunu mu? Ben bunu seçiyorum. Su, su, su.
Bana da bal geldi.
Dur, dur, açma, açma. Ben kendi kime su koyayım.
Ekşi pekmez. Aa, inanamıyorum.
Arkadaşlar iğrenç şeyler var içinde. Uy. Bakayım Ecenaz'ınkisinin içinde ne yazıyor? Bal.
Ay. Çekil bakayım ben.
Kaşık.
Ya ben alacağım.
Ama arkadaşlar benimkisi çok fazla gözüküyor. Ecenaz'ınkisinde hiç yok neredeyse. Ecenaz'ınkisinde neler var? Tuzlu su, şekerli su, pekmez bende. Coco Pops bir de bal var değil mi? Kaşığı dolandır böyle.
Dur.
Ha. Ha şöyle bunların tadı sana çok gelmesin ha. Şöyle karıştır. Karıştırma işlemine geçiyoruz. Karıştır karıştır karıştır.
Ay bal yapıştı.
Bakın bitti.
<laughs> Şalgam bastım gelecek galiba. <laughs> Anne senin hani yıkadığın çamaşır sular var ya.
Arkadaşlar Ecenaz'ınkisine kokuyu anlayamadım.
Kıyafetler. Çamaşır suyu kokuyor. Anne bak.
Ha, çamaşır suyu gibi kokuyor Ecenaz'ınkisi.
Baksana anne, çamaşır suyuna benziyor.
<laughs> Arkadaşlar şimdi bunu sizlere göstereceğim. İğrenç. Durun yukarıdan göstereyim.
Ay balın tadı kötü. Geldi galiba.
Arkadaşlar düştüm.
Oy! Arkadaşlar bayılacağım galiba.
Ay. Arkadaşlar ilk önce benimkini görün. Durun. Bir de Ecenaz'ınkisini göstereyim.
Bakın.
Evet.
İğrenç içinde iğrenç.
Sen hareket ettirtme şunu. Heh. Arkadaşlar şimdi bunları tadacağız. Ya.
Sen tadına baktın mı onun?
İlk önce Ecenaz baksın.
Çok komik.
Tadına bak bak.
İlk önce kendim içine bak. Bir kokla bak.
Uy.
Uy. Arkadaşlar siz de koklayın.
<laughs> Koklayamıyorsunuz.
Tamam. Morallerini bozma ne.
<laughs>
Ben de Nesquik tozunu fazla koydum.
Ağzına atamıyor.
<laughs>
Bir damlacık bir damlacık.
Burnumu kapatacağım.
Hayır.
Ya sana ne ya, sana ne?
Kapatmayacağım, kapatmayacağım.
Sana ne?
<laughs> Iy, arkadaşlar burada çizgiler oldu. Iy, iy, iy. Arkadaşlar bana bir şeyler oluyor.
Aa, karnım çok kötü. Nesquik yedim.
Arkadaşlar bana bir şeyler oluyor.
Nesquik.
Ay.
Siz de denemelisiniz.
Ay arkadaşlar deminden yere düştüm. Ay, ay. Nesquik alayım ben de tadı iğrenç. <laughs>
Ecenaz benimkisini bir tatsana. Ben de seninkini tatarım. Gevrek gibi böyle böyle.
İkisi de bir aynı gibi baksana.
Ben seninkinin tadına bakayım, sen de benimkine bak.
Bakmam asla.
Ama çok güzel.
Bakmam asla. Yani nasıl gözüküyor? En kötü olan bu.
Ama sen benimkinin tadına bakmadın ki.
Benimkisi.
Nasıl yorumluyorsun?
<laughs>
Arkadaşlar kanalımız, bu annemin kanalı. Annemin kanalına abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. <laughs> Bir sonraki videoda.
Bu da like atın arkadaşlar. Buradaki Nesquik için like atın.
Nesquik için like atın.
Atmazsanız bir daha çekmeyiz bu videoyu.
Evet. Bye bye.
Tamam, çekeriz, şaka.